Evet, e, güzel bir başlangıç yaptınız. Teşekkür ediyorum. Geçen sezonun analizini iyi yapmak lazım. E, çünkü elimizde e, kampa hep beraber gittiğimiz, defalarca tekrar yaptığımız, çok çalıştığımız, saha içinde taktiksel e, şekillendirmeler yaptığımız, çeşitli formasyonlarla oynadığımız e, iyi bir kadromuz vardı sezon başında. Ama sezon sonuna doğru biliyorsunuz ki eksilerek devam ettik. Oyuncu kaybettik. Ama e, birlik ve beraberlik olmaktan, sahada iyi oynaman, iyi oyun oynamaktan hiç vazgeçmedik. Sezon sonunu daha iyi getirebilirdik ama e, hem özellikle Onur ve Campanharo gittikten sonra, hadi Onur'dan sonra Gökhan gerçekten orayı iyi idare etti ama Campanharo'dan sonra biraz da Karol'ün sakatlığı e, bizi savunma anlamında bayağı hırpaladı. Ligi daha iyi bitirebilirdik. İşte biliyorsunuz üç puanımız da silindi. E, ama yine de gemiyi sağ salim karaya yanaştırmayı başardık. Ee, güzel bir hikaye yazdık geçen sene ama e, artık bundan sonra yeni şeyler söylemek lazım. Ee, yeni hikayeler yazmak lazım. Biz ekip için buna hazırız. Ee, şey ekip olarak buna hazırız. Ee, Kayserispor e, bizim için, bizim gözümüzde ligin her zaman ilk yarısındaki puan tablosunda olması gerekiyor. İkinci yarısındaki puan tablosunda olmaması gerekiyor. Bunun için çok çalışmamız gerektiğinin farkındayız. Ama tabii bunun yanında da e, beklentilerimiz var. Ee, şimdi bu üç tane saç ayağı var bu işin. Teknik ekip, yönetim ve futbolcular kısmı. Biz teknik ekip olarak e, bu rekabete tekrardan hazırız. Geriye kalan iki saç ayağı e, yönetim ve oyuncular. Yönetimimiz bize e, sezon içinde de sezon sonunda da aramıza yeni oyuncular katılacağı ile ilgili söz verdi. E, ben bu sözlerini tutacaklarını düşünüyorum en kısa zamanda. E, aramıza iyi oyuncular katmayı planlıyoruz, planlıyorduk, hala da planlıyoruz. E, takımı o ligde dediğimiz tabelanın ilk sayfasında tutmak için oyunculara ihtiyacımız var. Çünkü şu an geçen seneki kadronun çok çok gerisindeyiz ve çok da geç kalmış olduğumuzu söyleyebilirim. Ligin sonlarına doğru çokça da bahsettim size zaten, e, kampa e, yeni oyuncuların çoğunu yetiştirip, yetiştirip girebilirsek eğer geçen seneki başarıyı tekrarlayabiliriz demiştim. Ama maalesef bu gerçekleşmedi. Biz e, o gerçekleşecek günü bekliyoruz. E, umudumuz var. Ben hiçbir zaman e, Kayserispor taraftarına, Kayseri şehrine e, hayal de satmadım, umut da satmadım. Bundan sonra hiç öyle bir şey yapmaya da niyetim yok. Oyunculara söylediğim şey, e, onlar bizim yani büyüttüğümüz bir çiçek gibi, onları açıkçası kaybetmek istemedim. E, ben bu sene o çiçeklerin çok güzel, e, nasıl söyleyeyim, tohumlar çıkaracağını düşünüyorum. Onlardan faydalanmak istiyorum. Açıkçası benim burada e, devam etme arzumu sürdüren oyuncular, onlara olan bağlılığım ve e, seyircinin bana olan bağlılığı, benim onlara olan bağlılığım. E, bu iki öğeyi birbirinden ayırmadan e, tekrardan e, güzel, başarılı, iyi bir sezon geçirmek istiyoruz. Ama dediğim gibi beklentilerimiz e, var.
Hocam transfer e, tahtasının açılmasına artık kesin gözüyle bakılıyor ama açıklamalarınızdan şunu mu anlamalıyız? Velev ki transfer tahtası açılmadı.
Evet.
Çağdaş Atan devam etmeyecek.
Evet. Yani şimdi e, buna bir fikir üzerinden bakmamız gerekiyor. E, Kayserispor ne amaçlıyor? Transfer tahtası açılırsa ne olur? Açılmazsa ki hedef ne? Bunları konuşmak lazım. Yani evet, sezonun sonlarına doğru e, açıklamalarım oldu. Bu açıklamalarımın tamamında arkasındayım. Şu anda arkasındayım. Dediğim gibi benim e, aslında isteğim buraya yeni transferlerle neredeyse tam kadro olarak gelebilmekte ama bu hiç mümkün olmadı. Yani şu an e, hiç yeni katılan oyuncumuz yok. Aksine kaybettiğimiz oyuncular var. İşte e, Mensah'la yollarımızı ayırdık. Emrah'la yollarımızı ayırdık. E, Gavranovic ayrıldı. E, kaleci Cenk ayrıldı. İşte Macit'le görüşmelerimiz devam ediyor. Atamah'la görüşmelerimiz devam ediyor. Bu bir süreç. Beklememiz gerekiyor. Bu süreci, e, süreyi de yönetimimize tanımamız gerekiyor. Ama e, sürenin de çok daraldığını bilmemiz gerekiyor. Evet, tamam, e, kampa tam kadro gelemedik ama bundan sonra e, bir an önce e, geç kaldığımız durumu e, elimizde tuttuğumuz, bizi bilen, beraber çalıştığımız oyuncularla avantaja çevirmemiz gerekiyor. Yeni gelen oyuncuların çok çabuk adaptasyonunu sağlayabileceğimizi düşünüyoruz açıkçası. Elimizde e, A takım seviyesinde majör oyuncu olarak on üç on dört tane oyuncu var. Eğer oraya dört beş tane veya beş altı tane iyi oyuncu katarsak elimizdeki gençlerle beraber tekrardan e, rekabetçi bir Kayserispor yaratabiliriz. E, soruna verebileceğim cevap şu an bu.
Hocam Kayserispor
Bence şu an en az altı tane oyuncuya ihtiyacımız var. Çünkü sezon başı e, çok fazla artık bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum. Geçen sene sezon başında Kayserispor için herkes olumsuz tablolar çiziyordu elimizdeki kadro için. Şu an o kadrodan elimizde yanlış saymadıysam eğer on tane oyuncu yok. O beğenilmeyen kadronun içinden şu an on tane oyuncu yok. Ve bunlar Onur gibi, Campagnaro gibi, işte Gavranovic gibi, Mensah gibi çok oyuncular, çok iyi oyuncular yani. Emrah gibi. E, o yüzden e, kadromuzun acilen güçlendirilmesi gerekiyor. E, tabii bunun yanında Kayserispor'un yükünün de hafifletilmesi gerekiyor e, maddi olarak. Bu da bizim bir görevimiz. Çok yüksek maliyetli transferler belki istemeyeceğiz veya e, on tane oyuncu istemeyeceğiz. Ama işimize yarayacak e, iyi oyuncular isteyeceğiz. Listemizde aslında Belirlediğimiz listeden iki tane üç tane oyuncuyla da çok net görüşmeler yaptık. Ama maalesef içinde bulunduğumuz durumdan dolayı bir sonuç alamadık. E, kaybediyoruz o listedeki oyuncuları. Benim korkum çok fazla geç kalmak. E, ama yönetimin e, bize verdiği sözü en kısa zamanda yerine getireceğini düşünüyorum. Çabalıyorlar. E, onlara da e, çabalarından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bir an önce e, hayata geçer.
Hocam, Hocam nasıl bir kamp süreci yaşayacak Kayserispor?
Evet, e, şu an e, şimdilik iki, iki etabı da Kayseri'de yapmayı planlıyoruz. Açıkçası e, kulüp olarak tekrardan yapılanmamız gerekiyor. Aslında bunları konuşmak çok e, şu an planladığım bir durum değildi ama e, sorular buraya getirdi beni. Kayserispor'un acil akademisini düzeltmesi gerekiyor. Geçen sene bunun için bir adımlar attık. E, ama bazı olumsuzluklarla karşılaştık. Geri adım atmayacağız. E, bu şehrin çocuklarını veya dışarıdan getirdiğimiz çocuk e, çocukları bu A takıma kazandırmayı planlıyoruz. Her sene bir iki tane genç oyuncu, işte Arif gibi, Baran gibi, Talha gibi genç oyuncuları A takıma kazandırmak istiyoruz. Bunun için bir yapılanma gerekiyor. Ayrıyeten bir yapılanma scouting sisteminde yapılması gerekiyor. Bizim artık pahalı transferlere bu sene hariç tutuyorum. Bundan sonraki senelerde Kayserispor'un daha planlı, daha scouting sistemine bağlı, daha önceden izlenmiş, maliyeti düşük oyunculara gitmesi gerekiyor. Bu kulübün, bu şehrin kurtuluşu bu. E, artık harcayarak sadece pansuman yapıyoruz. E, devamlı transferler, devamlı e, pahalı oyuncular. Kulübün geldiği durum e, bu. Şu an elimizdeki kadronun bütçesi e, çok düşük seviyelerde. Giden oyuncularla beraber belki bunları ilk defa konuşuyoruz ama yedi yedi buçuk milyon euroluk bir oyuncu gidişi oldu elimizden. Şu an e, bütçe yedi yedi buçuk milyon euro düşmüş durumda. Tabii ki birden on iki on üç milyon eurolardaki bütçeleri beşlere indiremezsiniz. Bu farklı hedeflere oynamanıza sebep olabilir. Biz bunu e, makul seviyelerde iyi bir Anadolu takımının olması gereken e, sürdürülebilir bir seviyeye getirmek istiyoruz. E, fazla konuştum, kusura bakmayın ama e, içimizde bulunduğumuz tablo bu. Ama ben umutluyum. E, oyuncularıma da onu söyledim. Onlarla çalışmaktan çok mutluyum. E, ben tekrardan eğer beklentilerimiz karşılanırsa iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum. Zaten onu geçirmeyeceğimizi düşündüğüm an, gördüğüm an daha önce de söyledim. Burada hayal satacak durumda değilim. Hepiniz beni iyi tanıyorsunuz. Ee, Kayserispor'u başarılı hale getirecek grup varsa ben buradayım ya da sürdürülebilir bir Kayserispor varsa ben buradayım. İşler e, çığırından çıktıktan sonra zaten burada durmamızın bir anlamı yok.
Kamp programı da hazırlık maçları nasıl bir program?
Evet. E, ilk etap e, ayın on dokuzunda bir tane maç oynamayı planlıyoruz. E, dört gün şimdi burada adaptasyon antrenmanlarımız var. E, geçen sene aslında Erciyes'te İrtifa Merkezi'nde bir kamp yapmıştık. Ama şu an orada yeterli saha yok. Belediyenin yaptığı sahalar henüz maalesef yetişmemiş durumda. Yani geçen sene çok övdük ama bu sene maalesef Kayseri Erciyes İrtifa Merkezi'ndeki kamp ortamından biz yararlanamıyoruz. Bu bizim için üzücü.
E, oyuncularım açıkçası e, tesisleri seviyorlar. Burası zaten mevsim olarak ve iklim olarak e, kamp yapmaya elverişli. E, iki etabı da burada yapmayı planlıyoruz. on dokuzunda ilk etapta bir maç oynayacağız. Ondan öncesi sadece antrenman. İkinci etapta dört tane daha maç oynamayı planlıyoruz. Arada bir belki e, Dimitri vasıtasıyla e, Larissa takımıyla ya Yunanistan'da ya da burada bir hazırlık maçı oynamayı planlıyoruz. Bu tarz bir planlarımız var. E, programı zaten e, ilerleyen zamanlarda size ulaştırırız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Pozitif olun. Bize pozitif enerji gönderin. İhtiyacımız var. <laughs> Teşekkürler.
Başarılar hocam.
Bir tane şey var.
Fotoğraf alabilir miyim?
Gördüm, gördüm.